Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın hayatı 20 günde 180 derece değişti, spor yapan, özel hayatı olan, sosyal aktivitelerin içinde olmayı seven 21 Eylül'de başkan seçildiği günden bu yana uykuda geçirdiği 5 ila 6 saatin dışında her dakikasını Fenerbahçe'ye harcamak zorunda kaldı. Futbol takımı da yardım etmedi, Başkan Saran'ı üzen ise daha göreve başlamasının üzerinden 20 gün geçmeden camiada oluşan negatif enerji, bunda futbol takımının aldığı kötü sonuçların da etkisi var. Dinamo, D, 1 ila 3, Antalyaspor 2 ila 0, OGC Nice 2 ila 1, Samsunspor, D, 0 ila 0, ayrıca sosyal medyada yoğun şekilde bir kara propaganda ile uğraşmak zorunda. Reyting için Fenerbahçe'nin altını oymak isteyenlere omurgasız dedi. Ancak henüz tam anlamıyla savaşa dahi başlayamadı. OMURGASIZLARLA savaş başlayacak, kendisinden önce göreve gelen hiçbir başkanın daha bir ay bile dolmadan bu kadar ağır şekilde zor durumda bırakılmadığına inanıyor. Saran sürekli olarak Tedesco'yu kov, Özek'i kov, futbolcuları kadro dışı bırak baskısı ile uğraşmaktan diğer işlere vakit ayıramıyor. Ev taşısa bile bir insanın o evin yolunu, ara sokaklarını, bakkalını marketini bile 20 günde yeni yeni tanıyacağını düşünen Saran önce Samandıra diyor. Samandıra'yı düzelttikten sonra kendisi ve Fenerbahçe'nin altını oyanlar olarak gördüğü omurgasızlar ile o zaman savaşa başlayıp, ciddi bir temizlik yapmayı planlıyor.